Sosyal medyada dolaşan, herkesin konuştuğu bu kuponun sahibi benim. Bildiğiniz gibi beş maçın dördü tutmuş durumda. Hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray'ı iki bir yenerse ki yenecek, on liraya kazanacağım rakam tam bir milyon iki yüz doksan iki bin sekiz yüz elli T L.
Merhaba, ben İzzet. Baklava bahsini kaybeden Fenerli. Hani hep derler ya, evini arabanı sat, Fener'e bas. İşte onu gerçekleştiriyorum. yetmiş bin lira, arabanın parası yetmiş bin lira şu anda hesapta. Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
İzzet niye sinirlendin bu kadar?
Ya Allah'ını seversen sus, beş dakika sus ya. Ne olursun sus ya.
Şampiyon mu olduk yoksa?
He, şampiyon olduk. Gol yedik, şampiyon olduk. Karacahit.
Bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefondaki uygulama sayesinde televizyon sürekli
Okay, my boyfriend's watching the Stanley Cup right now. The game's almost over. It's the third period. He's freaking out over the Flyers. He has the
Ya bu ne ya? Ne ya?
Fenerbahçe kaç gol atacak oğlum? Galatasaray kaç gol atar? Sevgili Galatasaraylılar, kral bu zamana kadar hiç yanılmadı. Size şimdiden geçmiş olsun.